Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Evet. Şu an bir şeye kafayı taktınız mı? Bu yakın bir zamanda olmuş. Artık kafayı takmayacaksınız arkadaşlar. Yani yakın bir zamanda bir şeye çok üzülmüşsünüz, ağlamışsınız, kendinizi böyle bir yıpratmışsınız. Ama artık hiçbir şekilde kendinizi yıpratmayacaksınız. Yıprata yıprata bir hal olmuşsunuz, yeter artık diyorsunuz. Hep üzülen ben oldum. Hep koşturan, alttan alan, fedakarlık yapan ben oldum. Artık hiçbir şekilde alttan almayacaksınız ve fedakarlık da yapmayacaksınız. Çok fazla yorulmuşsunuz çünkü. Her şey birikmiş, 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 bir anda böyle bir patlamışsınız. Bu da sizi gerçekten haykırıyorsunuz artık. Böyle bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, bir sinirli hali gördüm sizde. Aman aman sinirinize hakim olun. Kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin dostlarım. Üzerinizden atamadığınız bir kötü enerji var. Bu kötü enerji gidecek dostlarım. Yani üzerinizden bir türlü atamıyorsunuz, atamıyorsunuz bu kötü enerjileri. Ama yakın bir zamanda bu kötü enerjiyi atacaksınız ve kafanızda rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, rahatlatıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kahve falı, çay falı, kurşun döktürmek istiyorsanız kişi özel. Ee, birkaç haftalığına dökeceğim. Ondan sonra döküm bakım yoktur. Kişi özel. Ee, yüzde elli indirimi yarı yarı dökeceğim ki herkes faydalansın diye. Instagram sayfamın adı Kahve Falinda altı. Açıklama kısmına yorumları da sabitleyeceğim. Dediğim gibi yüzde elli indirimli kurşun, hele ki kurşun çok faydası var. Nazar, baş ağrısı, büyük, kötü enerji hepsi gidiyor, onu söyleyeyim. Kahve, çay falı da Kahve Falinda altı. Kahve Falinda altı Instagram sayfamın adı. Dediğim gibi birkaç haftalığına dökeceğim ve bakacağım. Ondan sonra ücretli hiçbir şekilde bakım yoktu. O da çok istek üzerine. Onu söyleyeyim. Ee, biraz daha süreyi uzattım. Ondan sonra yoktur. Çünkü çok yazanlar oluyor. Hele ki kurşun döktüren bir daha döktürüyor. O kadar iyi gelmiş ki ben de çok mutlu oluyorum. Yani üzerimdeki bütün ağırlık gitti diyorlar, o derece.
Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz hayatınızda. Müthiş bir şekilde ama. Kötü enerjileri atıp böyle bir kendinizi rahatlatıp yeni bir enerjiyle hayata devam edeceksiniz. Bu da birkaç ay sonra. Yani birkaç ay sonra size çok büyük bir rahatlama gelecek. Büyük bir de hafifleme gelecek. Kendinizi daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Ve çok da rahat hissedeceksiniz dostlarım. Yani öyle <coughs> güzel bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Duacınız çok var. Çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, dua edeniniz var. Size dua gönderiyorsunuz, karşı taraftan da dua alıyorsunuz. Yani aileniz size çok değer veriyor. Size güveniyor, seviyor, sayıyor. Siz de aileniz aynı şekilde. Çok seviyorsunuz, sayıyorsunuz ve değer veriyorsunuz. Aile sizin için çok önemli. Yani saygılı ve sevgilisiniz insanlara karşı. Bir hukuksal işleriniz var mı resmi kurumda? Bunu çözüyorsunuz ve hallediyorsunuz dostlarım. Yani resmi kurumda hukuksal birkaç işiniz olacak. Onları halledeceksiniz. Biraz uzayacak ama eninde sonunda da çözüp halledeceksiniz arkadaşlarım benim. Büyük bir sıfır rakamı var. Bazı şeylerden vazgeçip sıfırdan başlama kararı alacaksınız. Ve bu size çok da iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Yani sıfırdan başlama kararı <laughs> alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, büyük böyle bir şatafatlı bir düğüne katılıyorsunuz. Bayağı böyle e, büyük bir düğün arkadaşlar. <coughs> Bu düğüne katılacaksınız ve size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. E, müthiş, e, çok güzel bir düğüne katılıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyebilirim size. Elinizde ateş ve mum var. Çok güzel çıkmış ama. Yani bu ateş de, bu mum da sizin. Siz koruyorsunuz kendinizi, hayatınızı, sevdiklerinizi. Yani böyle bir kalkan oluşturmuşsunuz. Bir kırmızı çizgi oluşturmuşsunuz. Kimse bana artık zarar veremeyecek diyorsunuz. Evet, kimse artık size zarar veremeyecek. Çünkü öyle bir güçleneceksiniz ki yaşadığınız şeyler sizi bayağı böyle bir güçlendirecek. Öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar burada büyük bir baykuş var. Siz bu baykuşu yakalayacaksınız. Etrafınızda ama biliyor musunuz? Siz ne yaparsanız sanki böyle bir dikkat çekiyor, böyle bir bakıyor. Yani öyle bir baykuş, yani öyle söyleyeyim size. Burada ciddi bir baykuş var. Size aşırı derecede kıskanan biri. Bu da bir erkek. Bunu siz dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Çok ağır nazar ediyor şu an. Ben hissedebiliyorum. Çok göz ediyor, çok da ağır nazar ediyor arkadaşlar size. Onu net söyleyeyim size. Sağlam bir basamak var burada. Böyle sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek çok sağlam, güçlü bir basamak var arkadaşlar. Yani sonunda o güçlü basamağı çok güzel bir şekilde basıyorsunuz yani öyle söyleyeyim size. Çabalarınız sonucunu alıyorsunuz. Böyle çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Sonunda sonucunu müthiş bir şekilde, çok özel, güzel bir şekilde de alıyorsunuz yani öyle söyleyeyim size. Hayallerinize ulaşacaksınız. Siz çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Boş yere değil, dolu yere. Ve hayallerinizi de hiç merak etmeyin, gerçekleştireceksiniz. Hem de müthiş bir şekilde gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Böyle çok kalabalık bir ortama gireceksiniz. Yani bayağı böyle büyük bir kalabalık bir ortam. Bu ortam size çok iyi gelecek ama. Yani orada bazı şeyleri de kafanızda netleştireceğiniz böyle bir kalabalık bir ortama gireceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkanızdan iş çeviren iki kişi var. Bunların biri bayan, diğeri erkek. Bunların ikisi de sizin arkanızdan iş çeviriyor. Ve e, siz bunları yakalayacaksınız dostlarım. Hiç merak etmeyin. Ne yapıp ne edip bunları yakalıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Çünkü artık kimseye inancınız, güvenciniz kalmamış. O yüzden daha dikkatli ve temkinli davranıyorsunuz. E haklısınız tabii ki de. Kendinizde ve evinizin içinde böyle bir yenileme yapacaksınız.
Bu yenileme size çok iyi gelecek ama. Yani huzur bulacağınız, böyle bir rahat edeceğiniz bir yenileme olacak. Yani şöyle söyleyeyim, zararın neresinden dönülse kârdır. Siz zarardan döneceksiniz ve çok güzel bir şekilde de kâr elde edeceksiniz arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Eğleneceğiniz bir yere gidiyorsunuz biliyor musun? Böyle kafa dağıtacaksınız, eğleneceksiniz. Böyle size huzur da verecek, mutluluk da verecek arkadaşlar. Böyle kafa dağıtıp eğleneceğiniz çok güzel bir yere gidiyorsunuz yakın bir zamanda dostlarım. Yani insan bazen böyle bir kafa dağıtmak, eğlenmek, böyle bir oynamak istiyor. Avucunuzun içine güvercin konuyor sizin, biliyor musunuz? Ama çok güzel bir güvercin. Böyle geliyor. Avucunuzun içine konacak. Size huzur da verecek ve size mutluluk da verecek arkadaşlar. Yani öyle güzel bir güvercin dediğim gibi geliyor ve sizin hayatınıza müthiş bir şekilde de konuyor yani öyle söyleyeyim size. Bir yere bir kağıt göndereceksiniz siz. Dilekçe mi, evrak mı? Kendi hayatınızla ilgili. Bu evrak da, bu kağıt da size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hem sizi mutlu edecek hem de sevindirecek yani öyle söyleyeyim size dostlarım. <coughs> Arkadaşlar sizin vazgeçmek istediğiniz kişiler var ama vazgeçemiyorsunuz. Ben onlardan vazgeçmek istiyorum ama olmuyor diyorsunuz. Çünkü vazgeçeceğim. Bu sefer hiç göremeyeceğim. Özleyebilirim. Böyle çok fazla kararsızlık var hayatınızda. Sizin bu kararsızlığa bir çözüm bulmanız lazım. Çok düşünüyorsunuz, çok taşınıyorsunuz. Bu kararsızlık sizi gerçekten çok yormuş. Dediğim gibi buna bir çözüm bulmanız lazım dostlarım. Çok çabalıyorsunuz. Artık kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyorsunuz. Karışınca işte sen yaptın, sen ettin oluyor. O yüzden kimsenin hiçbir şeyine karışmayacaksınız ve kafanız rahat bir şekilde çok özel, güzel bir şekilde hayatınıza e, devam edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yorulmuş, çok da e, bunalmışsınız yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bu sefer bir şans daha vereceksiniz. Sizden biri şans isteyecek.
Ve siz de o kişiye bir şans daha vereceksiniz. Aslında vermeyeceğim diye karar vermişsiniz ama kalbinizdeki sesi dinleyeceksiniz. Yani kalbinizdeki ses diyecek ki bir şans daha ver. Ve siz de o yüzden e, bir şans daha vereceksiniz. Ve sizin için daha iyi ve daha da güzel olacak arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada üç tane horoz var dostlarım. Bu üç tane horoz o kadar büyük, o kadar büyük çıkmış ki aile büyüklerinizden üç kişi sizi ciddi ciddi uyaracak. Onları dinleyin derim. Eğer onları dinlerseniz çok büyük bir e, zarardan döneceksiniz. Onu belirteyim size. Yakındır uyarmaları. Oo, gözlere bakın. Büyük büyük hem de. Böyle gözler çok büyük büyük bir şekilde düşüyor. O kadar büyük, o kadar büyük çıkmış ki arkadaşlar. Siz bu gözleri çıkartmak için çok uğraşacaksınız. Ve sonunda ne yapıp ne edip bu gözleri siz hayatınızdan çıkartacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Çünkü bu gözler, bu ağırlıklar size hiç iyi gelmiyor. Bunları çıkartırsanız her şey sizin için daha güzel olacak arkadaşlarım. Bakın dileğiniz yavaş, temkinli bir şekilde ilerliyor. Böyle yavaş yavaş, adım adım temkinli bir şekilde ilerliyor ve geliyor, sizi bulacak. Yani sonunda bulacak yani, öyle söyleyeyim. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Peşinizden gelecek çok güzel nasipleriniz var. Bunlar hem de bu yıl içerisinde gelecek. Bunları sakın ha sakın kaçırmayın derim dostlarım. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek ve sizi rahatlatacak nasipleriniz, onu söyleyeyim. Sakın ha sakın bunları kaçırmayın derim arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Sizinle uğraşanlar var. Bunları siz tespit edeceksiniz. Yani bir türlü böyle tespit edememişsiniz. Ama artık böyle bir iyi bir kurcalayıp, iyi bir takip yapıp bunları tespit edeceksiniz arkadaşlar. Yani kim benimle neden uğraşır? Bunları bulacaksınız ve ona göre de yeni yeni e, kararlar alacaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var hayatınızla ilgili.
Siz bu çıkmazın içinden kurtulmak için çok çalışacaksınız, çabalayacaksınız ve bu çıkmazın içinden kurtuluyorsunuz. Artık böyle kimseye hayatınıza müdahale ettirmeyeceksiniz. Müdahale ettire ettire bir hal olmuşsunuz çünkü artık hiçbir şekilde müdahale ettirmeyeceksiniz yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, siz bir şeye üzüleceksiniz ama başkası sevinecek. Yani siz bir şeye böyle üzülürken başkası sizin yanınızda gülmeye başlayacak. Ve buna çok sinirleneceksiniz. Bu zaten dost değil düşman oluyor. Üzerinizde çok fazla böyle bir kırgınlıklar var. Siz bu kırgınlıklardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Bu kırgınlıklar sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki. Ama siz hiç merak etmeyin, bu kırgınlıklar hayatınızdan çıkıp gidecek yani öyle söyleyeyim size. Aile içinde yeni yeni kararlar alacaksınız. Bu kararlar size çok çok da iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel böyle yeni yeni kararlar alacaksınız dostlarım. Çok samimi olduğunuz bir dostunuzla dostluğunuzu bitireceksiniz. Çünkü bu kişi artık size hiçbir şekilde iyi gelmiyor. Siz de bu dostluğu onunla bitireceksiniz arkadaşlar. Yani gerçekten bana iyi gelmeyen biri. O yüzden ben de bu dostluğu bitireceğim diyorsunuz ve e, bitireceksiniz de arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Dinlenmeye çok ihtiyacınız var. Çünkü kendinizi uzun zamandır böyle bir çok yormuşsunuz. Yani dinlenmeye böyle o kadar çok o kadar çok ihtiyacınız var ki sizin e, bir an önce böyle kendinizi toplamanız, kendinizi düzeltmeniz lazım dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bu anneniz, anneanneniz, babaanneniz, dedeniz olur. Anneniz, babanız olur. Aile büyüklerinden birinin size bir itirafı var. Bu itirafa çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir itiraf olacak. Bu itiraf yakın bir zamanda gelebilir arkadaşlarım benim. Yeni bir anlaşma yapıyorsunuz.
Bu da iş anlaşması. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel bir iş anlaşması yapıyorsunuz. Hem de yakın bir zamanda yapıyorsunuz dostlarım. Çok çabalıyorsunuz. Çünkü siz ayrıldığınız kişiyle tekrardan aranızı düzeltmek için çok çabalıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, böyle bir koşturuyorsunuz. Siz inşallah böyle aranızı düzelteceksiniz dostlarım. Çünkü gerçekten bu ilişkiye tekrardan böyle bir şans vermek istiyorsunuz ve tekrardan da o şansı inşallah vereceksiniz. Sabrın sonu selamet. Bu selamet de geliyor, sizi buluyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, artık hiçbir şey için kendinizi üzmeyeceksiniz. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Çünkü gerçekten çok yıpranmışsınız. Onu konuş, bunu konuş, şunu düzelt, şunu toparla, şöyle yap, böyle yap. Bayağı bir yorulmuşsunuz. O yüzden artık kimse için uğraşmayacaksınız. O yüzden böyle yeni yeni kararlar alacaksınız. Dediğim gibi kimse için artık kılımı kıpırdatmayacağım diyorsunuz. Çünkü zamanında yapmışsınız, hiçbir işe yaramamış. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.